Evet. Esnaflara, iş adamlarına, işletmelere bakıyorum. Çok önemli bir konuyu kaçırıyorlar. Müşterilerden gelen geri beslemeler, olumlu ya da olumsuz fark etmez, çalışan personele takılamayacak kadar önemlidir. Ya bu o kadar hayati öneme sahip ki takılamayacak kadar derken yani yönetime, patrona, stratejik yönetim kadrolarına, Ar-Ge yapan, marketing yapan ya da kalite standartları göre müşteri memnuniyeti için çalışan ekibe ulaşmıyor. Genelde bu böyle arkadaşlar. Hizmet sektöründe, perakende sektöründe niye? Personel mutsuz olabilir, liyakatsiz olabilir, yeteneksiz olabilir, bu yönde eğitilmemiş olabilir. O gün morali bozuk olabilir. Her ne sebeple olursa olsun. Bu sizin probleminiz. Onu çözmek. Ama bunun gelmemesi, yani koca koca sistemler kuruyorsunuz. Kocaman fabrikalar, kocaman groslar açıyorsunuz. Ama personele gelen bir bozuk mal, bozuk yaklaşım ya da iyi bir takım övgüler yani gerekli yerlere ulaşmadığı için firma gereken o önemli aksiyonu, iyileştirmeyi, inovasyonu yapamıyor. Aldığı kadarıyla doneye sahip ve buna göre hareket ediyor. Dolayısıyla yani bu personelin müşteriye karşı olan bir gülümsemesi, verdiği bir cevap, yani iletişimde taşıdığı frekans, bunlar çok önemli. Bunları analiz eden, bunları gerçekten önemli olduğunu bilen firmalar zaten bunun önlemini almış. Ne yapıyorlar? Özellikle büyük kurumsal firmalarda çağrı merkezleri var. İşte efendim sizi 3 soruluk bir ankete yönlendiriyoruz diyorlar. İşte ses kayıt alıyorlar. Görüşmeleri kayıt altına alıyorlar. Bunları dinliyorlar, analiz ediyorlar. Müşterinin geri besleme yapabilmesi için gerekli kanalları kurmuşlar. İşte WhatsApp, SMS, mail, anket bildirimleri gibi, daha sonra tekrar arama gibi. Ama hani bunu da ben bir yere kadar yapay görüyorum. Tabii ki faydası yok mu? Var. Ama yani bu zoraki olacak bir şey değil. Yani personelin kendini sevdirmesi ya da bunu bir zorunlulukmuş gibi firmasını cici güzel göstermeye çalışması da çok doğal değil. Burada tabii ekonomik, ülkemizin içinde bulduğu makroekonomik etkenler var. Yani maaş düzeyleri, hayat koşulları vesaire ama yani bununla ilgili doğal bir ortamı çalışanların da isteyerek gönüllü katkı sağlayacağı, sadakat besleyerek sisteme destek vereceği yöntemleri, işletmeleri bulması lazım. Bulmak zorundalar. Yani geçinirler, kar yaparlar ama karlarını maksimize etmek, sürdürülebilir şekilde büyümek kesinlikle bu sistemin kurulması gerektiğine inanıyorum arkadaşlar. Bu konuda ben bu düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım küçük ve büyük ya da büyümek isteyen işletmelere bu yönde bir fikir vermiş olurum. Teşekkürler.